Tabii ben şunu belirtmek isterim ki Develi'de iki tane aile sağlığı merkezi hayırseverlerimizle yaptığımız protokolle birlikte iki tane aile sağlığı merkezinden sonra bir 112 istasyonu ve seçim döneminde de hep gündeme gelen MR ile alakalı çalışmalarımız tamamlandı. Bugün yetkili firmamızla yer tespiti yapılıyor. Allah nasip ederse inşallah en kısa sürede Develi'ye MR'ın çok güzel olacağını, tabii ki MR'ın yakışacağını belirtmek isterim. Tabii burada Develi Kaymakamımız Yusuf Turan Bey'e, Sayın Başhekimime, hastane müdürlerime, hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum ve bize bu süreçte çok değer kattılar, bizi heyecanlandırdılar. Tabii burada sponsorumuz Öksüt Madenciliğe de, tabii David Bey'e, Pelin Hanım'a, Olgun Bey'e, onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp Develi'mizin 7'sinden 70'ine hizmet edecek olan MR cihazının Develi'ye kazandırılmasında çok büyük emek harcadılar. Onlar da Develi için canla başla bunu istediler. Biz tabii bunu 22 Nisan'da Kaymakamlığımız ve Kayseri İl Sağlık Müdürlüğümüzün talebiyle, bizim daha doğrusu Develi Belediye'mizin talebiyle biz bunun takipçisiydik. En sonunda çok kaliteli, ciddi anlamda maliyet oluşturan, tam fiyatı bilinmiyor ama 1 milyon dolara yakın bir fiyatlı bir MR cihazının Develi'ye kazandırılmasından büyük mutluluk, heyecan duyacağım. İnşallah yer tespitleri yapıldıktan sonraki süreçte de sonra MR çekilmeye başlandıktan sonra daha da ayrı bir mutluluk duyacağımı belirtmek isterim. Şöyle ki günlük Develi'mizden yaklaşık 40-50 kişi Kayseri'ye gece gündüz demeden MR çekilmek için gidiyordu. Bölgemiz Tomarza'nın, Yahyalı'nın, Yeşilhisar'ın, tabii ki daha devamında Saimbeyli, Tufanbeyli, Feke, sağ olsun Develi Devlet Hastanesi bölgemizde bir marka devlet hastanesi olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ekip çok güçlü bir ekibe, idareye, yönetime sahip bir hastane. Dinamikleri çok yüksek. İnşallah daha iyi olacak ve Develi'mize daha güzel hizmetler vereceğiz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Öncelikle şey söyleyeyim, yani Siemens proje yöneticisi olarak özellikle bir Kayseri olarak Kayseri'mize değerli bağışçılarımızın desteğiyle Kayseri Develi ilçemize böyle bir cihazın kurulacağı olması ve benim de bu projenin bir parçası olacağımdan başkanımın huzurunda yani gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Cihaz yaklaşık fabrikadan teslim yani 5-6 hafta gibi bir süre sürer. Fakat MR'ın da yer hazırlığı olması gerekiyor cihazın gelmeden önce. O da yine 4-5 hafta gibi bir süre tutar. Cihaz geldiği itibaren bir hafta mekanik montaj, Bir hafta startup, daha sonra da akabinde de ilgili teknik ekip ve hocalarımıza eğitim programı olup hemen hasta alımına başlayacak şekilde cihazımız hazır olur.
Tabii ki elinizde mevcut cihazlar varsa bu süreyi daha da kısaltabileceğiz değil mi?
Tabii depoda
Biz tabii ki gönlümüzden geçen şey şu ki en kısa sürede Develi'ye bir an önce MR ile alakalı olan hizmete kavuşmasını sağlamak. Biz de bunun mücadelesini yapacağımızı bilmenizi isterim ve takipçisiyim.
Takipçisi olacağız.
Yani onu da söylemek isterim.
merak etmeyin, elimden geldiğince
Sayın Hocam da bu bir şeyler söylemek isteyecek.
Evet hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de bu MR cihazını Kayseri'ye kazandıran herkese teşekkürler. Develi ilçemize kazandıran herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçene herkesin emeğine sağlık diyorum. Aynı zamanda diş hastanesinde ayın 15'inde değil mi müdürüm?
15'inde inşallah ihalesine çıkacak.
15'inde ihalesine çıkılacak. 2 ay gibi bir kısa sürede de teslim edecekler diye bir bilgi aldık. Onu da paylaşmak istiyorum.
Sayın Müdürüm bu MR'ın kurulumundan, daha sonraki hizmet sunumundan, okunmasından birçok aşamasında da ben de sağlıkçı olmam hasebiyle evveli çok büyük katkı sağlıyor. Ona da ben Sayın Başhekimim ve Develi hemşirelerimizle kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum.
Projemiz de doğasında zaten yeri planlanmıştı.
Evet.
Emrah Bey de bugün yerle ilgili eksikleri varsa bize bildirecek. Biz o gerekli düzenlemeleri yapacağız inşallah en kısa zamanda. Allah nasip ederse en kısa zamanda hizmete sunmak istiyoruz MR cihazımızı.
İnşallah bizler de.
İnşallah.